Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arkadaşlar ilk kez video 2021'in 12 Nisan 11 Nisan bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bu videoda arkadaşlar hem Marblehead oynayacağız arkadaşlar hem de Till to Die 2 oynayacağız arkadaşlar. Bu videoyu like gelsin arkadaşlar. Like gelmese daha video yok. Vallahi yok. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar interneti kapatacağım. Marblehead'e gireceğim arkadaşlar. Marblehead'e daha çok gelmesi istiyorsanız video like atın. Evet arkadaşlar, geri geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Marblehead'e geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Şu topu vurdum. Evet, o öldü. Şimdi arkadaşlar buna nasıl vuracağım? Yoruma yazın ben. He arkadaşlar. Tamam tekrar yapalım. Şunu öldürdük ya. Bu da ölecek, bu da ölecek. Böyleydi aslında arkadaşlar. Yanlış yaptım az önce arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bunu öldürelim. Bunu da öldürelim. Bitti. Evet arkadaşlar, geldim arkadaşlar. Şunu öldürecekmişiz ilk baş. Sonra arkadaşlar bunu öldüreceğiz ve ya çok attım. Tekrar tekrar. Bunu öldüreceğiz. O da patlatacak orayı. Patladı. Bu da onu patlatacak. Ya arkadaşlar neden olmuyor? Böyle olması lazım. Neden olmuyor arkadaşlar? Yoruma yazın. Yoruma yazın. Ya. Heh, böyle olması lazım da yapamadım az önce. At şunu. Yanlış yaptık. Evet tamam. Şimdi tam sırası. Ya. Çok hızlı geliyor. Hı, tamam şimdi oldu. Yes. Evet yaptık arkadaşlar. Ya. Bu ne? Tamam. Çok mermi harcadım. 0 puan ama yapacak bir şey yok. Ha, top sektirme. Hop. Şimdi. Ya. Aa, heh, öldü. Güzel öldürdüm. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Yorum yazın. Hop. Şimdi arkadaşlar TNT biraz çekmemiz lazım. Bombayı yani. Ya yanlış gidiyor, yanlış gidiyor, yanlış gidiyor. Tamam. Şimdi sıra. Yeah. Dur. Hayır, burası değil. Çık buradan. Neyse, 369 muydu arkadaşlar?
Burası da değil ak. Buraya yapayım şimdi tekrardan. Burada arkadaşlar, pardon arkadaşlar, yanlışlıkla kestim. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar çok mermi harcadık. O yüzden 0 puan verdi. Ya öf. Tekrar çok mermi harcadım. Oğlum niye? Ya az önce nasıl değildi? Heh, tekte değildi şimdi. Üçümüzü alalım. Burası arkadaşlar direkt patlatacakmışız. Direkt patlatacakmışız. Ya niye patlıyor? Heh. Bunu da biraz ittireceğiz. Azıcık ittireceğiz. İtsene. Ya ne gıcık. Sen. Heh, şimdi. Evet, burada 0 yıldızı alıyormuşuz sadece. Uç baba. Uçmadı. Şöyle uçuracağız arkadaşlar. Bayağı kanattım ama hala uçmadı. Hop hop hop. Ya senin gibi beceriksiz birisi görmedim. Ya uç uç. Da manyak mermisi yaptım. Onun hala uçmuyor ha. Sonunda uçtu ya. Oo, mumya. Güzel, severim mumyayı. Ne yapacağız biz? Ha arkadaşlar şöyle yapacağız. Bunu sektirmemiz lazım. Nasıl sektireceğiz peki? Bu soru. Soru güzel bir soru. Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce çok kestim arkadaşlar ama hala buraya yapamadım. O yüzden kestim arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Ya. Skip diyeceğim. Diyor ki level atlamak için diyor bana. Hadi git diyor. Çünkü çok zor. Hop. Buraya nasıl yapacağız? <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk baş buraya yapmamız lazım. Çünkü burası çok zor. Hop. Bir mermimiz kaldı ve bunu öldüreceğiz her şey. İlk baş hemen çok hızlı. Hop. Bunun kafasını geçir. Ama arkadaşlar işte. Evet arkadaşlar şimdi bu oyun bu kadar yeter ya. Şimdi arkadaşlar ama en gıcık en gıcık en gıcık arkadaşlar. Arkadaşlar Sans Fight oynayacağız arkadaşlar. Benim en müthiş en müthiş oynadığım karakter. Ben bu oyunda proyum arkadaşlar. Prolar olanlar yazsın. Şimdi arkadaşlar kısacağım çünkü arkadaşlar şarjım bitiyor hemen. İlk başta arkadaşlar özel saldırıya gelmeden önce arkadaşlar biraz kasmasın diye oynamam lazım azıcık. Sonra arkadaşlar neyse boş ver.
Arkadaşlar şimdi size saldırı öğreteceğim. Tablette oynadığım için. Tablette oynadığım için çok zor oynuyorum. Normal çok güzel oynarım. Öf. Bakın. Tablette bile güzel oynuyorum. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar C1 gelince arkadaşlar Sans Blaze Ladder. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar bazılar böyle yapıyor. Bu ne lan? Bu nasıl şekil oğlum? Bu nasıl şekil? Böyle yapılmaz kankam. Gerçeği arkadaşlar şöyle. Gerçeği böyle. Ya yapamıyorum arkadaşlar. Tablet çok kaygan ve yapamıyorum. Çok donuyor. Şimdi arkadaşlar özel saldırı geldim. Özel saldırıda arkadaşlar müthiş bir saldırı yapıyor. Sansçım benim. Bakın izleyin. Hopta, hopta. Zıbap diye yolluyor bizi şimdi. Diyor ki buradan geç diyor. Artık senin ağzını kıracağım diyor. O of. Arkadaşlar burada tablette çok zor yapıyorum. Normal çok proyum. Tablette çok zor yapıyorum. Normalde çok proyum. Biliyorsunuz. A. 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 Ve arkadaşlar özel saldırı geldi. Ama arkadaşlar çok kasıyor arkadaşlar ve donuyor. Az kasma var, bir de donuyor arkadaşlar. Çok donmasa arkadaşlar çok rahat geçerim. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar son kez arkadaşlar normal oynayacağım arkadaşlar. Biraz göstereceğim size sans. Right diyor arkadaşlar, hazır mısın diyor arkadaşlar. Hazırım. Ah. Biraz kötü oynayacağım çünkü arkadaşlar tabletten oynuyor. Tablette oynamak gerçekten çok zor. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun bugünlük arkadaşlar. Daha da çok istiyorsunuz video like atın arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar Mini World oynayabilirim arkadaşlar. İstediğinizi yoruma yazın arkadaşlar. Bu arkadaşlar 2021 yeni videosu arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.